Dostlar selam, köy raporu serisiyle tekrardan karşınızdayız. Şimdi ben kodları şöyle yazdım. Şöyle bakayım araya kaçan olmasın. Herkesin ismini yazdım. Katılan herkesi tek kişi olarak saydım. Şimdi bu çıkan tahliller arasında kodlar eğer yorumlarda belirliyse direkt kodlarını alıp kime çıktıysa yapacağız. Bu köy raporu videosunda yeni bir değişiklik yapacağız buraya. Bu değişiklik 3 kişi olacak artık, köy raporu serisi daha seri olacak ve aynı zamanda katıl üyelerinin şansı daha yüksek olacak. Şimdi bu 3 kişilik nasıl olacak? Çünkü 5 kişilikte 40 dakikayı geçiyor biliyorsunuz ki köyler özellikle ihtiyaçları çoksa da bu rapor uzun sürüyor ve süre çok uzun oluyor. Bu sürenin daha kısa olması için 3'e düşürdük bu rakamı. 3 ana kişi, 3 de yedek olacak. Herkesin sırayla yedeği çıkacak. Şöyle hızlıca bir başlayalım ama başlamadan önce sizlerden şöyle bir beğeni, bir yorum, bir like istiyorum. Çünkü gerçekten bu seri çok yorucu oluyor. Şöyle hemen bir başlatıyoruz şöyle. Şöyle bir başlatıyoruz. Herkesin yedeği altında olacak. Birinci sıranın yedeği birincinin altında olacak. İkincisinin ikincinin altında olacak. Şöyle hemen çekilişimizin adını koyalım. Köy raporu çekilişi. Hadi bismillah diyelim, artık çekilişimizi başlatalım. Bakalım birinci sırada kimler olacak. Şöyle birinci sırada umarım yapmadığımız birilerinin köyü çıkar. Ben öyle daha mutlu oluyorum. Kaan'ın çıktı. İyi, Kaan'a devam edelim bakalım. Mithat çıktı. Mithat'ı tanımıyorum. Nail'in çıktı. Hayırlı olsun bu üçünüzün köy raporu şimdi gelecektir. Ivar'ın yedek olarak çıktı. Nevzat'ın yedek olarak çıktı. Artı Ahmet'in yedek olarak çıktı. Şimdi bu üç kişinin yorumunda eğer kodu varsa, kodu yoksa aşağısındakine geçecek sıra. Yedeğine geçecek. Birinci sıranın kodu yoksa Ivar'a geçecek. İkinci sıranın kodu yoksa Nevzat'a geçecek diye böyle olacak. Şimdi ben bu yorumlara bir bakacağım. Eğer kodları yoksa köy raporu aşağıdaki yedeğe geçecek. Şimdi köy raporuna başlayalım bakalım. Dostlar şimdi geçiyoruz köy raporlamaya. Birinci sırada Kaan'ın köy yorumunda köy kodu olmadığı için onu dahil edemedik. Artık kendi klanımda da olsa oraya köy kodu yazılmalı. Zorunlu olarak belirtilmeli. Kaan'ın yedeği olan arkadaşın da yorumunda köy kodu olmadığı için sıra ikinci sıradaki yedeğe kaydı. İkinci sıradaki yedekte de şöyle köy kodunu yapıştıralım bakalım kimler var. Sadrazam Ateist Türk ailesinden şöyle Sadrazam Belediye 15 böyle bir köyü var. Sadrazam'ın köyüne şöyle bir bakalım yavaştan neler var neler yok.
Başlayalım. Köy raporu serisi Sadrazam'ın köyüyle başlıyor dostlar. Başlamadan önce hemen 2 dakikanızı şöyle bir beğeni tuşuna basarsanız ve siz de kendi köy kodunuzu hemen yoruma belirtirseniz bir sonraki köy raporu videosunda sizin de köy kodunuz çıkma şansınız olacaktır. Hemen böyle başlayalım. Ayrıca kanala abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz dostlar. Zaten bedava. Hemen bir tane böyle basıyorsunuz, bitiyor. Başka da bir şey yapmıyorsunuz. Şöyle Sadrazam'ın hemen köyüne bakarken belediye 15 5 yıldız olduğunu zaten görebiliyorum. Şöyle dikkatimi çeken şeylerden biri hero'ları. Hero'ları 85, 87, 61, 35. Hero'larında 85 bir Barbar Kralı'nda bir 5 seviye bir eksiklik var. Kraliçesinde 3 seviye bir eksiklik var. Koruyucusunda 4 seviye bir eksiklik var ve şampiyonunda da 5 seviye bir eksiklik var. Bunları zaten zamanla tamamlayacaktır. Hemen önemli şeylere geçelim. Biliyorsunuz ki bizim için savunma en önemli şeylerden biri. Bunlar arasından da ağır savunma en önemlisi. Monoliti 2 seviye maxlanmış derecede. Kartal topuna bakmak istiyorum. Kartal topu nerede? Kartal topu burada 6 seviye. Bu da maxlanmış seviyede. Cehennem kulelerine şöyle bir bakarsak 9 seviye maxlanmış bir şekilde. Bunun X zaten Tesla'larını göremiyorum. Tesla'larını göremediğim için şöyle kaya saçarlarına bakıyorum. Kaya saçarları 4 seviye. Bu da maxlanmış şekilde. Sonra bakayım böyle. Şu okçu yani genellikle zaten büyücüsü 15 seviye. Bu da fullenmiş. Havası da fullenmiş. Bir sanki gözüme çarpan okçu kulesi şurada 20-20 olarak gözüme çarpıyor. Bu 21 olabilir. Çünkü mesela şurada baktığımızda 21 seviye bir okçu kulesi var. Bunların bir seviyesi düşük kalmış. Zaten bütün inşaatçıları da okçu kulelerinde neredeyse bunları geliştiriyor. Bir de zaten 20 seviye ekstra olarak topları var. Toplarını da yükseltmesi gerekiyor. Ama mesela burada havanlarını da yükseltmiş. Savunma olarak dikkatimi çeken şeylerden biri okçu ve top, okçu kulesinin ve topun kalması. Bakın şurada da zaten topu geliştiriyor. Okçu kulesi ve toptan sonra başka savunmalarında eksik bir şey gözükmüyor dostlar. Şöyle bir duvarları hafif kalmış. Zaten şuraya kadar fulllemiş. Sadece şu bölge kalmış. Buraları da fullleyecektir ki X yayları da zaten. Şöyle şimdi gördüm, o da fullenmiş zaten. Allah, yanlışlıkla yan köye gittik. X yayları da fullenmiş. Bu da güzel. Gayet bir hero'larıyla duvarları kaldı desek yeridir. Zaten öbürleri gelişecektir. Şöyle petlerine bakıyoruz. Hayvanları da zaten bu 12 seviye olabilir. Genellikle kullandığı hayvanları 10 seviye yapması zaten. Hayvanlar da zaten son seviyeye yakınlarda, o kadar da eksikliği yok. Zaten bunları büyük ihtimal geliştiriyordur bile. Şu laboratuvarına bakmak istiyorum. Laboratuvarda genellikle zaten Max olduğunu görebiliyoruz. Belli başlı şeylerin max olmadığını görüyoruz. Onları da saldırı taktiklerine en sonda olduğu için büyük ihtimalle zaten fullenmemiştir. Genellikle saldırı taktiklerine göre ilk başta fullemiştir zaten. Çoğu full olduğu için bunlar da şimdi gelişme aşamasındadır. Yani max diyebiliriz buna, köy raporu serisi için max diyebiliriz. Öncelikli olan her şeyi kendine göre fulllemiş. Sadece şurada şunlar kalmış. İşte bu 12 seviye olabilir vesaire ama bunu zaten fullüyordur ki zaten laboratuvarında başka fullleyecek bir şey yok. Büyüleri de öyle. Büyülerinde sadece burada bir büyü kalmış. Bunu 8 seviye yapıyordur zaten. Mecburen başka bir de yapacağı bir şey olmadığı için bunu da max kabul ediyoruz. Kuşatma makinelerinde max kabul ediyoruz. Zaten çoğu fullenmiş. İstemese de istese de bunları geliştirecek. Öncelik olarak belirtebileceğimiz bir şey yok. Valla Sadrazam'ın köyü gerçekten çok iyi. Eline sağlık kardeşim, emeğine sağlık. Belediye 15 güzel hesabım var. Full'e yakın bir hesabım var. Biz tabii köy raporu videosunda daha gelişme aşamasındaki insanların köylerini raporlamaya alıştığımız için böyle köyler denk gelmemişti. Bu da bizim ilk Belediye 15 köy raporu videomuz oldu. Çok da aman aman bir öncelik gösterebileceğimiz bir şey yok bu köyde. Eline emeğine sağlık kardeşim. Şimdi sıradaki ikinci videoya geçelim bakalım. Dostlar, ikinci köy raporu videomuzda şöyle sizlere göstereyim. Mithat'ın köyü çıkmıştı. Mithat'ın köyünü şöyle hemen bir analizlemeden önce, köyüne gitmeden önce şöyle hemen bir hero'larına bir bakalım. Ama ilk önce ya da bir köyüne bir gidelim. Bakalım Mithat'ımın neleri eksik neleri değil. Mithat'ımın belediye 12 bir binası var. 5 seviye yıldızlanmış. Zaten şöyle dikkatimi hemen şöyle baktığımda full'e yakın bir köyü var. Hemen şöyle bir hero'larına bakayım. 60, 62, 36. Biliyorsunuz ki Belediye 12'de 65, 65, 40 olarak hero'lar sıralanıyor. Kral kraliçe 65, koruyucu 40'tır. Zaten çok da bir seviyesi kalmamış. 4 seviye, 3 seviye ve 5 seviyeleri kalmış. Hero'ları gayet temiz iş. 10 numara ilerletmiş hero'larını. Lige kadar zaten bunları iyice ilerletecektir. Mithat'ım ellerine sağlık Cano senin de. Şöyle hemen bir savunmalarına bakmak istiyorum. Şöyle bir Kartal topunun full olduğunu görüyorum. Cehennem Kulesi'nin full olduğunu görüyorum. Zaten genellikle bunlar bizim için en önemli şeyler. Bakalım şöyle hani max olmayan bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Havası full. Okçuları şöyle full.
X yaylarına bakayım. X yayları böyle alt seviye yapmış. Fulllemiş. Büyücü kulelerine bakıyorum. Büyücü kuleleri gerçekten iyi. Fulllemiş. Genellikle zaten savunmaların hepsini fulllemiş. Havanları dahi 12 seviye yapmış ve fulllemiş. Savunmaların hepsini fulllemiş. Hero'lara çok az kalmış ve duvarı kalmış adam akıllı zaten. Şöyle bir hemen laboratuvarına bakmak istiyorum. Çünkü savunma ve şey bakımından herhangi bir ihtiyacı yok. Bir tek hero'lara ihtiyacı var Mithat'ımın da. Şöyle bir bakayım bir okçu ve direkt okçu ve barbar dikkatimi çekiyor. Bunlar süper okçu, süper barbar kombinasyonu için gerçekten önemli. Bunları 9-9 yapabilir Mithat'ım. Bunları hemen sen 9-9 yapabilirsin Cano. Başka da şöyle bir bakayım. Genellikle zaten normal laboratuvarında normal kışladaki askerlerin max olduğunu görüyoruz gençler. Bir tek seviyesi düşük olanlar şöyle kara iksirle kara kışladaki askerlerin biraz seviyesinin düşük olduğunu görüyoruz. Biraz bunda geliştirilmemiş şeyler var işte. Bir bakalım şöyle işte golemdir, Valkyrie'dir vesairedir. Bunlar da hafiften düşüklük var ama bunları zaten fuller, normal iksirli olanları zaten geliştirmiş olduğunu gördüğümüz için sıra bunlara gelmiştir elbet. Bunlara da öncelik olarak herhangi bir şey belirtemeyeceğim. Zaten zorunlu olarak geliştirecektir. Büyüleri de eline sağlık. Büyüleri de güzel geliştirmişsin canım. Büyüleri de fulllemişsin önemli olanların hepsini neredeyse. Bizim için en önemli olanlar nedir diye sorarsan yıldırım, şifa, öfke, zehir, dondurma gibi şeyler. Öncelik olarak belirttiğimiz şeyler. Bunların da genellikle çoğunu fulllediğin için eline sağlık. Bu köy de gerçekten temiz köy çıktı bizim açımızdan. Çok da raporlanacak ihtiyacı olan köyler çıkmadı. İlk iki köyümüz gerçekten helalli bir köy çıktı. Tebrik ediyorum. Bir kuşatma makineleri seviyesi biraz düşük. Kuşatma makineleri seviyesini de zaten geliştirecektir. Mithat'ın böyle duvarları bir hani sona bırakılmış duvarlarını geliştiriyor Mithat. Ama zaten herhangi bir savunmaya para harcayamayacağı için duvarları geliştirmek gayet kolay iş onun için. Fazla da zorlanmayacaktır. Hero'ları da zaten az kalmış. Bizim için onun köyüne öncelik olarak belirtebileceğimiz bir şeyler kalmamış. Köy raporu gayet temiz. Eline sağlık kral senin de. Şimdi Mithat'ımın da köyünün raporunu sizlere sunalım. Bakalım şimdi 3. sırada kim var? Dostlar şimdi 3. Köye gideceğiz. Bakalım kodu yapıştırdık. Kimin köyü derken Oligar X bizim klanımızda. Nail'in de buradan görüyorsa selam olsun. Onun köyünü inceleyeceğiz. Şöyle sonunda raporlayabileceğimiz adam akıllı bir köy çıktı. Zaten Mithat'ımın da Sadrazam'ın da harika köyleri vardı. Onların da tabii işin şakası bu. Ellerine sağlık. Herkesin full olmasını istediğimiz amaçla zaten bu köy raporu serisini yapıyoruz. Şöyle hemen bir başlamak istersek 19-19 hero'ları var. 19-19 hero'lar biliyorsunuz ki belediye 9'da 30 oluyor bunlar. 11 levelleri kalmış ikisinin de. Levelleri biraz daha eksik ama önemli olan bunların ikisinin eş götürmesi olmuş. Bence gayet güzel yapmış. Birbirini eş olarak götürmesi onun işini kolaylaştıracak ki zaten burada kraliçenin yattığını görüyorum. Bakayım Barbarı yatıyor mu Barbarı? Barbarı yatıyordur herhalde ya. Nerede Barbarı? Görebilen var mı? Ben mi göremiyorum? Heh, burada Barbarı da yatıyor. İkisini de 20-20 yapıyor. Şimdiden onun da eline sağlık. Şöyle bakalım. Kara Kışlası şurada dikkatimi çekti. Kara Kışla'da 6 oluyor. Biliyorsunuz ki belediye 9'da son seviye Kara Kışla için 6'dır. Bir tane eksik asker çıkartıyor. Onu da geliştirmesi gayet güzel olmuş. Ordu kampları bu arada gayet iyi. Son seviyeye kadar getirmiş. Şu savunmalarına bakmak gerekirse artık X yayının 2 olduğunu görüyoruz. Bura 2-3 oluyor. Bunun da 3 olması gerekiyor. X yayları belediye 9'daki en önemli savunmalardan biri. Bunu 3 yaparsa öncelik olarak güzel olabilir savunma açısından. Savunmalarda ilk önce X yaylarını geliştirirsin canım. Ondan sonra havanlarını geliştirirsin. Zaten havaların gelişmiş bir şekilde. Bir tek şuradaki bir küçük. Bunu da geliştirirsin zaten. Tesla'ların da Allah'a emanet bir şekilde gerçekten. Bu Tesla'ların da çok düşük seviyesi var. Bunu kesinlikle geliştirmelisin bu arada. Çok geride kalmış. Mesela bu hava patlatıcının yerine önemli olanları geliştirsen daha önemli olabilir. Çünkü okçu kulelerin de bayağı düşük senin. Şurada özellikle moral bozan okçu kuleleri var. Normalde biliyorsun ki belediye 9'da okçu kuleleri 11 oluyor. Toplar da 11 oluyor. Topların da zaten hani gayet düşük seviyede. Okçu kulesi, top, büyücü kulelerin bunlar gayet düşük. Burada bir seviye büyücü kulesi falan var. Büyücü kulesi 7 seviyeye kadar çıkıyor belediye 9'da. Bunları son seviye yapmadan savunmalarını kesinlikle çıkmanı önermem. Havanların falan da gayet düşük. Şurada bir seviye havan görüyorum. Biraz midem bulandı Cano. <laughs> Şaka. Ama dediğim gibi bunları önem vermesin. Okçu kulelerini geliştir. Tesla'nı geliştir. İlk iki olarak sana okçu kule ve Tesla'yı seçiyorum. Tabii şu X yaylarını 3, hava savunmasını bakayım şuradaki seviyesini 7 yapmadan önce bunları geliştir. Hatta bunları yaptıktan sonra geliştir. Yanlış söyledim. Bunları yaptıktan sonra geliştirmeni öneriyorum. Duvarlarını fulllemişsin sen ilk olarak. Bu güzel. Ben de duvarları geliştirmeyi seviyorum. Bütün parayı buraya harcamışsın. Sıra artık savunmada senin için. Savunmayı da halledersen gerçekten çok güzel olacaktır. Savunmada bayağı bir eksiğin var çünkü. Şöyle bir laboratuvarına bakmak istiyorum. Hani laboratuvarında neler var neler yok. Ejderi maxlamışsın. Gayet güzel bu arada. Öbür normal Hero'larını gayet yine iyi ilerletmişsin. Hero'ların diyorum, askerlerini. Bazı yerlerde tabii eksiklikler var. Şurada bir 6 falan olabilirdi. Pekkan 4 olabilirdi. Ama genellikle kara kışlan senin de. Kara kışla askerlerinin seviyesi yok. Bu kara kışla askerlerine önem verebilirsin. Bunun sebebi olarak da zaten Belediye 9'daki önemli saldırıların çoğu kara kışla askerleriyle yapılıyor. O yüzden senin öncelik olarak kara kışla askerlerine yönelmen gerekiyor. Hava saldırısı önemli bizim için, ejder falan, ama genellikle stratejilerin çoğu Karakışla askerlerinden çıkar 9'da. O yüzden bunu kesinlikle düzeltmelisin. Burada da büyülerde hani dikkatimizi çeken şeylerde, ama istiyorsan bu arada seviyelerini vereyim ben sana senin Karakışla askerlerinin. Mesela binicin 2 seviye, binici 5 seviye olmalı. Valkyrie'nin işte 0 seviyesi yok. Valkyrie'ni 4 yapmalısın. Pekka'yı 4 yapmalısın. Pekka normal askerler arasında. Golem'in 4 yapmalısın. Cadını 2 yapmalısın. Tazıyı çıkartıp tazıyı 2 yapmalısın gibi şeyler var. Büyülerde de şöyle baktığımda zaten şifanın bir tek hani bir seviye eksik olduğunu görüyorum. Önemli büyüler arasında bizim için sıralama biliyorsun ki öfke, yıldırım, şifa, dondurma, bu dördünü ana öncelik olarak koyuyoruz. Dondurma ve zıplamayı birer seviye daha atlatabiliyorsun. 2 seviye 2 seviye oluyor. Zehirini de 3 seviye yapmalısın. Öbür kalanı sonra atlatırsın. Ama ilk önce şifanı bir atlat, dondurmanı yap, zehirini yap, sonra da zıplatmanı yapmanı öneririm Cano sana. Senin de aslında böyle hani raporun böyle biraz savunmaların gerçekten düşük. Bunları halledersin. Bakalım senin köy raporunda neler çıkacak Cano. Dostlar biliyorsunuz ki 3 köy raporu yapacağımı söylemiştik. Uzun videoları istenmediğini, kısa videoların daha çok istendiği için çok da uzatmak istemedik. Artık 3-3 daha sık video atacağız. 3 köy raporu, 3 köyden oluşan köy raporu yapacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz, gerçekten hoşunuza gidiyorsa bu seri, sizler de hemen yorumlara köy kodunuzu yapıp katılabilirsiniz. Katılım bedava, herhangi bir şey yok. Bana destek vermiş olursunuz. Ayrıca bir videoya beğeni, bir abone olursanız da kanala çok memnun olurum. Eşe dosta söyleyin, köy raporları hazırlansın bedava, hemen yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki Clash videosunda inşallah görüşmek üzere. Eğer video istediğiniz içeriğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.